Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle merhaba arkadaşlar. Minecraft'ta alay geldi. Şu anda zaten görüyorsunuz. Bakın. Ee, bu niye var bu arada kafamda? Ee, Bedrock sürümünü arkadaşlar yanlış duymadınız alay eklendi. Şurada köy var aslında. Köye gidelim ya. Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Benim videolarıma e, izley izleyenler abone olmuyormuş. Ee, birkaçı izleyip abone olmayan kullanacağım. Çok fazla ne olur abone olun. <clears throat> Yani ne olur olmadıysa ilgilenmiş gibi olduk. Neyse. Sculk'lardan başlayalım bir. Arkadaşlar Sculk çağrıcıyla yani Sculk çağrıcının tekstürü değişti. Zaten buna, bunlara güncelleme gelmiş. Deep Dark biyomu falan eklendi diye söylemler var. Bilmiyorum ama buna güncelleme gelmiş. Bakın şimdi. Pardon bu arada. Evet şu anda <clears throat> delirdi. E oğlum. Allah Allah, darkness efekti vermesi lazım. <clears throat> Şöyle yapalım. Bu arada Sculk sensörle bakın. Bu arada Bedrock'a da eklenmedi. Bu arada yakında ekleniyor. Oğlum darkness efekti vermesi gerekiyor. Neyse arkadaşlar vermedi. Niye anlamadım. Gelelim alaya. Şimdi bu videonun konusu alay tabii ki de. <clears throat> Yumurtası çok tatlı. Şimdi arkadaşlar <clears throat> Nota bloğu bir tane mesela ne alalım? Kuru, kurabiye alalım. Kurabiye. Kurbiye. Bir dakika bir dakika. Kurabiye bulamıyorum. Kurabiye niye bulamıyorum? Neyse büyülü elma verelim. O da zaten büyüye konuma yapıyor. Şimdi arkadaşlar alayımız burada. Al al. Şşt, buraya gel. Ha, tamam. Yere bir tane atıyorum şöyle birkaç tane. Bakın bakın. Aldı bana getirdi. Ay çok şirin. Nota biyomda bu arada çok şirin. Bakalım. Aa Spark şey gibi ses geliyor lan. Bak. Sculk'lardan alıyor ya sinyal şey oluyor. Ona da sinyal gidiyor.
Şuraya, şuraya birkaç tane şundan atayım. Altına ya. Şöyle, şöyle bir şey yapayım baba. Oo! Bu şekilde mob arkadaşlar, Allah'ı çok tatlı değil mi? Tatlı şimdi şey sen ne yapıyorsun? Aman ben dayıyor mu lan bu? Lan şşt oğlum bak. Dayıyor dayımak falan olmasın ha. Ee, şimdi <clears throat> bunu ben bir daha bir şuraya elma atayım bakayım acaba alacak mı? Atıyorum hadi elma. Geliyor şu an. Bak bak bak. Uhu, para babası. Oh oh oh. Alaycım sağ ol ya. Oğlum bu sınırsız veriyor bana. Yok ya bu hata olmalı. Vallahi hata olmalı. Bu sınırsız veriyor çünkü. Oha. Cidden alabileceğim lan, çok merak ediyorum. Aa, aldı lan. Çok da nasıl alabildim? Aa, aldı aldı aldı. Oy oy oy. Geçigen geçigen geçi geçi. <laughs> Aa şuna bak. Alaya bak. Alo, alo geçigen geçigen geçigen. Adam bize para babası yoluna koydu ya. Ben müzik noktasından da çok dostladı bakın. Ama da gösterecek gibi dans etmiyor. Lan lan. Gel buraya gel. Gel nota. Kendi yumurtasını tutturayım mı? Kendi yumurtasını tutturdum. <laughs> Mesela. Gel şuraya. Kendi yumurtasını attım, bana getirecek. Yok, nota bloğuna götürüyor. Bakın nota balığına bıraktı. Ama nota balığına yalnız. Nota balığı da. <laughs> Çok şirin, bunlardan bir süre sıkma. Şimdi bu Vex'in arkadaşı arkadaşlar. Vex'in kız arkadaşı bu. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Vex'e benziyor. O yüzden ben buna Vex'in kız arkadaşı diyorum. Ne yapayım? Yanlış, yanlışlık mı yapıyorum? Bak Vex'i çıkartacağım bir dakika. <clears throat> Bu arada bizi böyle bir sürpriz beklemiyordu ha, biliyor musunuz? Şimdi Vex bu, bilmeyenler için. Bak şerefsizin teki bak. Bak şerefsiz oğlum bu şerefsiz bak, milleti öldürüyor. Al al bak bu şerefsiz. Bu bunun kız arkadaşı mı? Onu bilmiyorum ama bu iyi olanı. Bu kötü olanı. Büyük ihtimal Alay bunun kız arkadaşı olsa gerek çünkü Alay kız gibi duruyor. Hatta ama galiba şey mimlerde Sonic şey giydirmişti buna. Neydi onun ismi ya? Oğlum kafa katlı elbisesi giydirmişti üstüne. Arkadaşlar. Kız gibi yapmıştı aynı. Kadın gibi yapmıştı. Onun gibi kız arkadaş diyebiliriz buna. Vex'in kız arkadaşı bu. Bakın içeride dolaşıyorlar. Abi çok şirinler ya. Bunlar ben Bedrock bilmiyorum Java'da eklenecek mi ama Java yakında gelir arkadaşlar. Siz dert etmeyin. Java yakında gelir. Ha bu arada Froggy'lerimizde bir değişiklik var mı? Yok kanka, siz istediğiniz gibi olun. Sizi yerim ben. Çok şirinler lan. Ay. Yavaş. Yavaş bro. Bunlarla ilgili bir sürü düzeltme oldu arkadaşlar. Bir sürü düzeltmenin üzerinden geçti. Bünyeleri daha fazla kaldıramayacak diye korktuk. Bu acıyı o kadar bünyesi kaldırmayacak diye korktuk ama kaldırmış. <laughs> Ama o da kıskanıyor diyor ya, bu acıyı daha fazla kaldıramadı diye. <laughs> Tamam tamam, dalga geçmeyin milletin kuşu. Tamam. Ee, arkadaşlar şimdi ben bu videoyu sonuna vereceğim, bu kadar yani. Alaya geldi. Çok tatlı mod değil mi? Şöyle yerinde dursana kızım, bir kıçın üstüne otursana bir bakacağım sana. Lan! Keşke kadınlar gününde eklenseydin sen. <laughs> Tam çünkü kıza benziyor ondan diyorum kadınlar gününde eklenseydin sen diye. Ama Mojang niye kadınlar gününde özel bir sürüm çıkarmıyor? Ben bilmiyorum. Yani garip. Kadınlara iş veriyorlar. Agnes kadın mesela. Yani keşke kadınlar gününde özel bir sürüm çıkartırlar, değil mi? Oynardık. Videosunu çekerdik. Şimdi mesela. Ama kadınlar gününe özel bir sürüm çıkarsa o zaman kadınlar niye giydirse böyle bir şey de var.
Alaycım, sakin durur musun kuzum? Senin arkadaşların incelemesi gerek. Neyse zaten gördünüz yani. Şöyle bir tipli bir şey bakın. Bakın tipi tip. Ne yapıyorsun lan? Kapanı kapısını anlat kır abi. Kır abi. Sıkıntı yok ki. Ee, bu update bu şekilde arkadaşlar. Kafamdaki alayı da beğendiyseniz. Yani. Başka bir şey var mı? Bir bakayım da internetten. Ha, bu arada sürüm numarası bir on sekiz nokta otuz nokta yirmi iki. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar alayla ilgili bir sürü şey öğrendim. Ben baktığımda e, bota bindiriliyormuş bu Villager Outpost'larda falan bu pillager şerefsizleri, bu pillager şerefsizleri var arkadaşlar. Bunu esir alıyormuş. Bunları esir alıyormuş. Gerçekten inanılmaz bir şey. Yani şerefsiz bu pillager'lar. Bazı cage'ler boş arkadaşlar. Onun boş olmasının sebebi ise şu küçükleri şey yapıyorlarmış. Yakalıyorlarmış. Hatta bir tanesinde öyle. Ben şimdi ekrana bir ihtimal koyarım. Ee, hatta size bir göstereyim ya. Bir dakika. Bir dakika ben size göstereyim hatta ya. Bu arkadaş üzerinden göstereyim çünkü gidemeyeceğim oralara. O yüzden bakın şimdi. Şöyle sesini kısayım. Bakın içini açıyor. İçinde alay dolu. Şerefsiz de alayları yakalıyorlar arkadaşlar. Alaylardan çektikleri neyse alayları herhalde niye yani? Bakın var alay dolu bütün yerler bakın. İnanılmaz bir şey. Villager postlarda böyle bakın şimdi. Şimdi burada Iron Golem var. Ama bazı yerlerde şey var, alaylar var. Ama alaylar kaç, uçabildiği için kaçmışlar. Bakın. Bakın bir tanesine daha geldi ve bakın içi boş. Orada aslında ne vardı? Alay vardı. Ya bu şerefsizler bildiğiniz arkadaşlar alayları yakalıyorlar. Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. Bir dakika. Mesela bunu tekneye bindirebiliyor musunuz? Böyle bir özellik de vardı. Bir dakika. Tekne, tekne, tekne. Tekne, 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 tekne. Neredesin tekne? Heh, buldum seni. Evet arkadaşlar teknemiz bir adet burada. Şimdi koyuyorum. Alayımızı içine bindiriyorum. Abi binmedi. Kurbağa sen binme bari. Lan bu bindi.
Hah, alayı bindi. Bakın, alayı bu şekilde bindirebiliyorsunuz ve gezdirebiliyorsunuz arkadaşlar. Aa, bu arada bu ek eklendi ya. Yakında bu şey de eklenir. Bedrock'a da Bedrock eklendi de Java'ya eklendiğinde var ya. Bundan o kuşu seveceğim. Oğlum senin çöpler ne zaman başlıyor ya? <laughs> Daha Bangon biyomu bile eklenmedi. Evet. Bir de tatlış bir şekilde duruyor. Neyse arkadaşlar, görüşecek olalım. Bay bay. <laughs> Ha bu arada ha bitirmeden bir şey deneyeceğim. Şunu <coughs> vurduk demiştik ama daha efekti veriyor mu? Aa, vermiyor. Şaka mı? Tamam, görüşürüz arkadaşlar. See you.